Şimdi efendim bugün ne anlatacağım size? Bugün özellikle şekerle ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum ve aslında şeker hani vücudumuza girdiği zaman neler oluyor, neler bitiyor biraz ondan bahsedeceğiz ama önemli noktalardan bir tanesi şu. Bazen hiç fark etmeden gerçekten çok yüksek miktarda şeker tüketiyoruz ve inanın bunun hiç farkında değiliz. Şimdi öncelikle şunu bilmek lazım. Bugün konuşacağımız noktalardan bir tanesi işte gram, çay kaşığı, küp şeker vesaire. Şunu bilelim. Bunun üzerinde konuşurken bu bilgiyle devam edersek inanın çok daha kafalarımıza rahat oturacak. Bir küp şeker bir çay kaşığı şekere denk geliyor. O da 4 gram şeker aslında. Şimdi peki bunun ne önemi var? Bir kere önümde gördüğünüz gibi işte hazır kahvaltılıklar var, protein yiyecekleri var, meyveler, sebzeler var, içecekler var. Bunların bir kısmı doğal şeker ama bir kısmı eklenmiş şeker. Bunlar birbirinden farklı. Örneğin şimdi mesela şöyle sabah kahvaltısını dediniz ki ya ben bugün işte hani şöyle hazır bir şeyle yapayım. Örneğin bu kadar kapta hazır bir kahvaltılık gevrekte ne kadar şeker var? 7 küp şeker var. Yani baktığınız zaman hani çok hafif gibi geliyor ama 7 küp şekeri alıyorsunuz. Veya gene bir işte yoğurt yiyeyim dediniz, bir meyveli yoğurt aldınız elinize. Bunun içinde kaç şeker var? 5 küp şeker var. Yani 20 gram şeker var. Şimdi birazdan bunların önemi üzerinde tekrar konuşacağız zaten. Peki bir işte bir kutu dediniz ki ben bir işte gazlı içecek tüketeyim. Buna baktığınız zaman şimdi bu da bazılarında 7, bazılarında 9 küp şeker oluyor. Bakın yani hiç fark etmeden aldığınız şekerlere bakın. Mesela eyvah bu acayip bir şey zaten. Hani mesela bir kutu işte bir fındık ezmesi olabilir, fıstık ezmesi olabilir, kremalı bir yiyecek olabilir. Ama bakar mısınız içinde ne kadar çok şeker var? 38 küp şeker var. Tabii ki bir kaşıktan bahsetmiyoruz, bütününden bahsediyoruz burada. Şimdi bunlar yani şu gösterdiklerim işte krema dedik, gazlı içecek dedik, yoğurt dedik, sabah kahvaltılık gevrekler dedik. Bunların içindeki şekerler eklenmiş şekerler. Ama onun dışında tabii ki bizim yediğimiz meyvelerde de şeker var. İşte mesela elma yediğiniz zaman 3 küp şekere denk gelen bir karbohidrat alıyorsunuz. Ama buradaki şeker biraz öncekilerden farklı, eklenmiş şeker değil. Bunlar fruktoz yani doğal şekerler ve bunu yediğiniz zaman aslında beraberinde lif de alıyorsunuz. Önemi ne? Lif kan şekerinin yavaş yükselmesini sağlıyor. Yani yediğiniz şeker ya da fruktoz bağırsaklardan yavaş yavaş emiliyor. Çünkü lifler hızlı emilmesini ne yapıyor?
Azaltıyor, önüne geçiyor. Dolayısıyla kan şekeri yavaş yükseliyor ve siz insülini düzenli ve doğru bir şekilde kullanıyorsunuz. Aynı şey mesela havuç için de geçerli. Onda da aslında bir küp şekere denk gelen bir karbohidrat var. Ama bunun içinde de lif olduğu için siz bunu yerken ne yapıyor? Kan şekeri yavaş yükseliyor. Şimdi şeker vücudumuza girdiği anda ne oluyor? Bir kere etkisi ilk başta şu. Yani bunları aldığımız zaman midemize geldi, bağırsaklarımıza geldi. İşte eğer mesela meyveyle aldıysanız şekeri yavaş yavaş kan şekeriniz yükselmeye başlıyor. Ama gazlı bir içecekle veya bir meyve suyuyla şekeri aldıysanız bunun içinde hiç lif yok. Dolayısıyla çok hızlı emiliyor ve bir anda kan şekerinizi yükseltmeye başlıyor. Kan şekerinizin yükselmesiyle birlikte hücreler bu şekerin hücrenin içine girmesini bekliyor. Fakat şeker tek başına hücrenin içine giremez. Bu şekerin hücre tarafından kullanılabilmesi için insülin dediğimiz bir hormona ihtiyaç var. Bu pankreas dediğimiz organdan salınıyor ve insülin şekeri elinden tutuyor ve getiriyor hücrenin içine sokuyor. İnsülin şekeri eğer fazla görürse, fazla bulursa onu yağ olarak depoluyor. Dolayısıyla aslında şeker vücudumuzda yağa dönüşüyor fazlası. Şimdi şekerin böyle bir etkisi olduğu gibi bir de beyin üzerinde etkisi var. Şeker bizim beynimizde dopamin salgısını arttırıyor ve ödül mekanizmasını çalıştırıyor. Ve bu maalesef ödül mekanizması doyuma ulaşan bir mekanizma değil. Yani siz mesela meyve yediğiniz zaman şekerli bir şey olarak veya sebze yediğiniz zaman bu zaman içinde belki bir doyuma ulaştırabiliyor sizi. Dolayısıyla farklı farklı şeyleri yemek istiyorsunuz. Mesela bir gün meyve, yani bir gün işte diyelim ki üst üste elma yediniz. Elmadan sıkılıyorsunuz. 3 gün elma yeseniz sıkılırsınız. Sonra başka bir şey canınız çekiyor. İşte mesela muz istiyorsunuz. Veya sebze olarak lahana yiyorsunuz. İlk başta çok hoşunuza gidiyor. Lahanayı ama 5 gün üst üste yerseniz sıkılırsınız. Neden? Çünkü artık ödül mekanizmanızı çalıştırmıyor. Ama şekerdeki ödül mekanizması çalıştırması hiç durmuyor. Dolayısıyla işte mesela gazlı içeceği tükettiğiniz zaman şekeri daha fazla istiyor beyniniz ve diyor ki ya sen gazlı içeceğin üzerine bir de meyve suyu iç diyor. Meyve suyu içtin ama ödül mekanizması çalışmaya devam ediyor. Bir de onun üzerine sen böyle kakaolu bir süt iç. Şöyle şekerli bir şey ye diyor. Aa, ben esasında bunu yedim ama ne kadar da güzel hissettim kendimi, gene doyuma ulaşmadım diyor ve bu sefer şekerli bir yoğurt tüketiyor. Şimdi bunlar iyi, tamam, güzel de vücudumuzda şekerin ortaya çıkardığı çok ciddi etkiler var. Bunlar ne? Bir, ciltte kırışıklıklara neden oluyor. Hanımlar, eğer uzun yıllar yaşamayı hedefliyorsanız ve uzun yıllar yaşarken de şöyle cildinizin pırıl pırıl olmasını istiyorsanız demek ki yapacağınız şeylerden bir tanesi şekeri az tüketmek.
İki, hafızayı zayıflatıyor. Zaten beyin üzerine etkisi olduğunu söylemiştik şekerin. Bakın hafızanın zayıflamasına da neden oluyor. Başka, kanser riskini arttırıyor. Yani fazla şeker tüketirseniz kanser riskini arttırabilirsiniz. O yüzden mutlaka limitli olması gerekiyor. Vücudun savunma sistemini zayıflatıyor. Bu dönemde en fazla konuştuğumuz şey öyle değil mi? Yani Covid döneminde bağışıklığımızı hep ayakta tutmak istiyoruz. Hatta bağışıklığı ayakta tutmak için işte turunçgiller tüketiyoruz, bir sürü ek takviye almak istiyoruz vesaire. Ek takviyeyi almadan önce almamanız gereken şeyi öğrenin. Yani şekeri azaltın hayatınızda. Sonra diş çürüklerine neden oluyor. Obeziteye yol açıyor. Zaten obeziteye yol açması en önemli problemlerden bir tanesi. Bugün için dünyanın belki de Covid'den önce karşılaştığı ilk pandemi obezite. Çünkü obezite yani aşırı kilo alımı beraberinde tansiyon, şeker hastalığı, işte bazı kanser türleri, metabolik sendrom gibi hastalıkları da beraberinde getiriyor. Karaciğer yağlanmasını tetikliyor. Bakın eskiden karaciğer sirozunun en önemli nedeni olarak alkolden bahsederdik. Bugün karaciğer sirozunun en önemli nedeni ne biliyor musunuz? Gittikçe sıklığı artıyor. Şekere bağlı karaciğer sirozu. Yağlı karaciğer sonrası ortaya çıkan siroz, karaciğer yetmezliği. Bu derece ciddi bir problemden bahsediyoruz. Siroza kadar gidebilir. Başka neler? Kalbe zarar veriyor tabii ki. Şekeriniz yüksek olunca damarlarınız tıkanmaya başlıyor. İnsülin direncine sebep oluyor. Çünkü hani biraz önce ne dedik? Şeker yükseldikçe bu sefer insüline karşı bir direnç olmaya başlıyor. Çünkü insülin daha fazla salınmaya başlıyor ve mutsuzluğa neden oluyor. Yani başlangıçta o beyninizdeki ödül mekanizmasını çalıştırmıştı ama sonrasında artık ödül mekanizmasını çalıştırmıyor ve depresyona neden oluyor. Şimdi bunlardan korunmak için bakın ne kadar şeker tüketmemiz gerekiyor. Şunun altını tekrar çiziyorum. Biraz sonra vereceğim rakam ki şu anda arkamda görüyorsunuz. Eklenmiş şeker önerisi. Bakın bir kadın günde en fazla 24 gram şeker tüketmeli eklenmiş olarak. Bir erkek için bu değerse 36 gram. Bunu dörde böldüğünüz zaman kaç küp şeker tüketebileceğinizi görüyorsunuz maksimum. Yani bir kadın için 24 gramsa en fazla 6 küp şeker tüketmelisiniz. Yani mesela şuradan hemen önümüzden bir tane seçelim. Örneğin bu elma suyunda ne diyor? 7 küp şeker varmış. Şimdi eğer Bir kadın bu bardak kadar meyve suyunu içerse 7 küp şeker almış oluyor ve o gün için alması gereken maksimum eklenmiş şeker miktarını almış oluyor. Bundan sonra daha başka bir şey tüketmemeli şeker anlamında, eklenmiş şeker olarak. Ha, bunu yapabilir misiniz? Evet, tabii ki. Örneğin diyebilirsiniz ki kardeşim ben bugün eklenmiş şeker miktarında elma suyu içmek istedim ve bunu aldım, kullandım. Ama bundan sonra başka hiç eklenmiş şeker tüketmemeniz gerekiyor. Veya işte dediniz ki mesela ne olabilir? Yoğurt kardeşim. Ben bugünkü hakkımı bununla tüketmek istiyorum. Bunu aldınız. Yani meyveli yoğurdu yediniz ama bundan sonra artık başka eklenmiş şeker tüketmeyin. Mümkün olduğu kadar tabii ki ne kadar şekeri azaltırsak biraz önce saydığımız etkilerden o kadar korunmuş olursunuz. Doğal şekerlerin dışında eklenmiş şekerler gerçekten hayatımızı, sağlığımızı tehdit ediyor. Bunu lütfen unutmayalım. Eskiden aslında şeker yoktu. Küp şekerler hayatımıza girmesi, toz şekerlerin hayatımıza girmesi çok yeni bir şey insanlık tarihi açısından baktığınız zaman. Ama gerçekten şekerin fazla tüketilmesi biraz önce söylediğimiz sağlık tehditlerini oluşturduğu için lütfen ama lütfen dikkat edin. Söylediğim gibi kadınlar 25 gram, erkekler 30-36 gramın üzerinde eklenmiş şeker lütfen tüketmesin. Bugün sizin için seçtiğim bilgiler bunlardan ibaret.